Evet, ilkbahar kozmik beden temizliğinin sonuna geldik. Çok mutlu elli tane aile Yalova Termal'de bizimleydi. Hepsi mutlu, huzurlu ayrıldılar. üç aylık ürünlerini aldılar. Ve aynı zamanda da bir milyona yakın evlerinde bizim besin destek ürünleri veya desteksiz yapan insanlar da bunu başardılar. Sporlarımızı izlediler. Kendilerine özel hizmet verdik, danışmanlık verdik. Onlara da ben teşekkür ediyorum. Siz de bugün kendiniz yaptınız. Yarın karınıza, kızınıza, çocuğunuza, teyzenize, halanıza, amcanıza, komşularınıza bunu yaparak sağlıklı nesillerin ortaya çıkarılmasına sebep olmanızı istiyorum. Herkese, bütün Türkiye bizi izledikleri ve destekledikleri için e, teşekkür ediyorum. Dualarını bekliyoruz. Allah yar yardımcımız olsun. Bu öğrendiklerimizi lütfen yüz kişiye anlatın e, ve sizin de tebliğ vazifenizi yapın diye söylemek istiyorum. Bizi izlemeye devam edin. w w w nokta maranki nokta com sitelerimizden, YouTube sitelerimizden, Ahmet Maranki Facebook, YouTube sitelerimizden mutlaka programları indirin. Başta çocuklarınız olmak üzere ailelerinizi, kendilerinizi. Allah'ın verdiği ömür uzamak. Ama verilen ömrü kainat şifanesinden kaliteli yaşayarak mümkündür diye söylemek istiyorum.
Hocam danışanlarımızın sizlere binlerce teşekkür mesajı var. Onların adına size gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız hocam.
Çok sağ olun. Ben de bütün Türkiye bizi izleyenlere teşekkür ediyorum. Hep birlikte sağlıklı nesillere diyoruz. Daha güçlüyüz.